Bu hastamız kırk iki yaşında bir kadın hasta. Ee, en büyük sıkıntısı yıllardır süren, kendi ifadesi, e, yanma, yani idrar yaparken yanma ve çok güzel bir ifade kullanıyor. Diyor ki idrar geldiği zaman benim için kabus oluyor diyor. Yani ben idrar yapmaktan çok korkarak yaşadım yıllardır diyor. İdrar kültürlerinde dönem dönem bakteri ürüyor, tedavi oluyor. Tedaviden sonra gene başlıyor. Kendi ifadesini anlatıyorum. Ee, alt batın M R'ı ve ultrasonda e, bir ciddiye alınacak hiçbir bulgu yok. Geriye bir tek kamerayla girip biz ürolojinin en önemli muayenesi bence sistoskopi yapmak kalıyor. Ee, biz de bugün bunu yapıyoruz. Ben kamerayla mesanesine girdim. Mesane kapasitesi gayet iyiydi. Mesanesinde kapasite bozukluğu yoktu. Ee, mesanede ilaveten bir patoloji görmedim. Yani tümör vesaire. Mesanede bir yorgunluk belirtisi de yoktu. Ee, fakat e, mesanede trigon dediğimiz alanla e, mesane boynu arasında son derece sevimsiz bir doku oluşumuna şahit olduk. Şimdi yaptığımız iş e, bu dokuyu tahrip etmek. Bu dokuyu tahrip ediyorum. E, bu dokuyu vücudun kendi kendine tekrar burayı onarması ve e, taze dokunun buraya gelmesi gerekiyor. E, bunlar antibiyotik tedavisinde çok yarar görmüyorlar bu tip hastalar. Çünkü e, sizin verdiğiniz ilaç o kötü dokudan mesaneye nüfuz edemiyor. Onun için bu dokuyu tahrip etmek lazım. Bir şey yapmak lazım. Yani bu geçmek bilmeyen e, eziyetlerine bir son vermek lazım bu hastaların. Şu anda elimizdeki en geçerli, denenmiş ve fayda gördüğümüz e, tedavi yöntemi bu. Bu dokuyu tahrip etmek gerekiyor. Yok etmek gerekiyor yani.